ASSAB'ın yenilikleri hakkında bilgi alabilir miyim?
İstanbul'un Avrupa yakasında e, yeni bir ısıl işlem tesisimiz devreye giriyor. Eser Hanım bildiğiniz gibi İstanbul'daki bizim ısıl işlemimizden sorumlu arkadaşımız. E, Dudullu'da Eser Hanım'ın çok büyük bir tesisi var. Türkiye'nin en büyük e, ısıl işlem tesisi, takım çeliklerine konsantre olan. Onun neredeyse bir o kadar daha büyük bir kapasitesini Beylikdüzü, Kıraç'ta yeni bir tesis kuruyoruz. Bu fuara aslında bir miktarda katılma amacımız e, bu tesisi tanıtmak.
Yine aynı şekilde İstanbul Anadolu Yakası şubemizde olduğu gibi vakum fırınlarımız olacak. Ee, bir buçuk tonluk Ipsen marka vakum fırınımız şu anda tesisimize geldi, montajı yapılıyor. Onun dışında nitrasyon için e, yine aynı şekilde bin çapında bin beş yüz derinliğinde bir Nitrex nitrasyon fırınımız devreye alınacak. Meneviş fırınlarımız yine vakum meneviş fırınlarımız gelecek. Hatta geldi, şu an montajları yapılıyor. İnşallah bir aksilik olmazsa Kasım ayı içinde devreye almaya çalışıyoruz.
Herhangi bir etkinlik olacak mı peki?
Bir açılış etkinliği düşünüyoruz ama henüz tarih e, belli değil. İstanbul'daki çok büyük bir kapasite eksiğimiz vardı. Onu oluşturacak, onu e, dolduracak, o boşluğu dolduracak. Böylece Dudullu'daki tesisimizde de kapasite açığa çıkacak ve orada daha hızlı hizmet vermeye ve yeni müşteri kabul etmeye başlayabileceğiz. Daima hani daha fazla e, müşteriye hizmet vermeyi amaçlıyoruz. Isıl işlem konusunda hani daha da e, büyüyeceğiz. Zaten bu sene mesela bir yeni fırında İzmir'de devreye aldık. E, İzmir'de bir taraftan, İzmir ve Manisa bölgesi de e, büyüyor. Hem çelik satışında hem ısıl işlem satışında. Ama hani bu ara konsantre olduğumuz bölge açıkçası İstanbul. Çünkü İstanbul eninde sonunda hani sanayinin evet merkezi. E, oradaki eksiklerimizi ya da ihtiyaçları, pazarın ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyoruz. Onun dışında hani yenilik olarak desen yatırımımız oldu geçen sene. Bu yüzeydeki gördüğünüz hani deseni biz yapıyoruz. Ee, Türkiye'deki bu deseni yapabilen ikinci, daha doğrusu uluslararası nomine olarak ikinci kuruluşuz.
İki firmadan biri.
İki firmadan bir tanesiyiz. Şu an geçen sene yüzde doksan dokuz oranında Ford tarafından, Ford'un V üç yüz altmış üçtü değil mi?
üç yüz altmış iki.
Pardon, üç yüz altmış iki projesi tarafından doluyduk. Bu sene de üç yüz altmış üç geliyor.
Evet, şu, bu sene de üç yüz altmış üç olarak devam ediyoruz.
Oradan devam edeceğiz. Bu parça çıplak halde, daha desen yapılmamış halde.
Evet.
Bu parçanın üzerine sen bir
Desen öncesi desenin ne şekilde işleneceği, nerelerine kadar uzanacağı ve hangi desenin hangi derinlikle işleneceğinin notları tutuluyor. Bunlar profesyonel, bu işin erbabı olan insanlar tarafından firmaya garanti verilerek işleniyor. Firmayla bu şekilde anlaşılıyor. Daha sonra desenleme işlemine geçiliyor. Bu şekilde olması desenleme sonrası herhangi bir problemin oluşmaması, plastik parça veya kalıp üzerinde herhangi bir problemin oluşmaması için çok önemli. Önceden her şeyin tedbirini alıp her şey, türlü kontrollerini yapılıp o şekilde desen işlemine geçiliyor.
çelik satışında da kısaca bahsedecek olursak hani çok hızlı bir büyüme dönemine girdik son üç dört yıl içerisinde. Biz hani kriz döneminde de çelik satışında ilginç bir şekilde ciddi olarak büyümeyi başardık. Bu trend şu anda da devam ediyor. Önümüzdeki yıllarda da hani Türkiye'deki endüstrinin gelişmesine, kalıpçılığın gelişmesine paralel olarak bu süreç devam edecek gibi görünüyor. Takım çeliğinde Uddeholm'le beraber biz zaten Uddeholm'un satış organizasyonuyuz. Onunla beraber, Uddeholm'le beraber e, büyümeye devam ediyoruz. Çünkü orada da Uddeholm'de de e, bizim E S R dediğimiz yüksek nitelikli, özellikle sıcak iş takım çeliklerinin ya da çok iyi parlatılabilir e, plastik kalıp çeliklerinin imalatı için yeni kapasite artışları var. Türkiye'de o kapasiteyi e, öncelikle dolduran pazarlardan e, bir tanesi oldu. İlginç bir şekilde Türkiye, İtalya e, ve Amerika son iki senedir çok e, ciddi performans kaydediyor fabrika nezdinde de. E, bu da bize olan ilgiyi, yurt dışından olan ilgiyi de arttırıyor.